Merhaba sevgili dostlar. Bugün dünya edebiyatının en sarsıcı eserlerinden biri olan Dostoyevski'nin Budala romanı konuşacağız. Bu roman üzerinden bir insanlık muhasebesini yapacağız. Bugün size bir soru soracağım. Belki de bu videonun sonunda kendinize tekrar sorarsınız ve içsel muhasebe yapmanıza vesile olur. İyilik acı çekmeye değer mi? Dostoyevski bu soruyu 19. yüzyıl Rusya'sında çalkantılı, çürümüş ikiyüzlü toplumda sorar. Ancak cevabı sadece kendi çağının değil, bugünün ve geleceğin de yüreğine saplanır. Romanda tanışacağımız Mişkin alışık olmadığımız bir kahramandır. O bir kahraman gibi güçlü, kurnaz, başarılı değildir. O saf biridir, dürüsttür, merhametlidir ve tam da bu yüzden budala diye anılır. Şunu sormak istiyorum. Bugün biri çıksa, kimseyi yargılamadan herkese sevgiyle yaklaşsa, kendi çıkarı için hiçbir şey yapmasa, tüm oyunları reddetse, biz bu kişiyi ne yaparız? Hayran mı oluruz yoksa onu kullanır, alay eder, bir kenara mı atarız? Dostoyevski'nin dünyası bizim dünyamızdan çok da farklı değil. O insanın içindeki iyiliği ve toplumun bu iyiliğe karşı verdiği tepki bir trajediye dönüştürür. Mişkin'in trajedisi onun zayıf olmasından değil, çevresindeki dünyanın onun saflığını kaldırmayacak kadar yozlaşmış olmasındandır. Bu romanı okurken rahatsız olursunuz. Çünkü size ayna tutar. İçimizdeki küçük hesapları, kibri, samimiyetsizliği fark ederseniz. Ama aynı zamanda şöyle de bir şey olur. Kalbinizin unuttuğu bir sesi yeniden duyarsınız. Bu ses iyiliğin sesi. Bugün bu sesin peşinden gideceğiz inşallah. Mişkin'in kim olduğunu, neyi temsil ettiğini, neden toplum tarafından dışlandığını konuşacağız arkadaşlar. Sadece roman değil, toplumsal meseleleri de konuşacağız. Mişkin bir kişi değil, bir semboldür ve belki de o senin içinde basılmış vicdanındır. Herkesin içinden bastırılmış vicdani duygular vardır. Mişkin bunu dışa vurur. Prens Mişkin yüzünde masum bir gülümseme, gözlerinde insanlara güven, davranışlarında karşılıksız bir iyilik bulunur. Ama ona budala derler. Neden? Mişkin aslında bir anti kahraman değildir. O belki de roman tarihindeki en nadir kahramanlardan biridir. Saf iyiliği temsil eden bir insan. Ama tam da bu yüzden kırılgan, yanlış anlaşılan, dışlanan bir figürdür. <clears throat> Dostoyevski Mişkin'i neredeyse bir Mesih figürüne büründürür. Tıpkı Hazreti İsa gibi o da herkesi sever, günahkarı da sever, zalimi de bağışlamaya hazırdır.
Ama unutmayın, Hazreti İsa da iyiliğiyle öldürüldü. Mişkin de öyle. Dostoyevski'nin amacı burada bir din dersi vermek değildir. Ama şunu göstermek ister dostu. Eğer insan bugün yaşasaydı biz onu yine çarmıha, yani eğer İsa bugün yaşasaydı biz onu yine çarmıha gerer miydik? Bu soruyu soruyor. Eğer bir insan tüm içtenliğiyle hiçbir hesap yapmadan iyi olmaya çalışsaydı ona ne yapardık? Biz de bu soruyu kendimize soralım. Bunu yalnızca bir dini figürle sınırlandırmayalım. Tarih boyunca fazla iyi olduğu için ötekileştirilen insanlar olmadı mı sanki? Mesela Gandhi şiddetsiz direnişiyle Hindistan'ı özgürlüğe taşıdı ama sonunda bir radikal tarafından öldürüldü. Aynı şekilde Martin Luther King eşitlik dedi, kardeşlik dedi, kurşunlandı. Adaletsizliğin ortasında adalet isteyen, mazlum olan hep susturulmadı mı? Mişkin'in hikayesi aslında bu insanların hikayesi gibidir. Ve bizim toplumlarımızın hikayesidir aslında. Dostoyevski burada toplumun bir yargısını gösterir. İyilik güvenilmez bir şeydir. Çünkü iyilik maskeleri indirir, yalanlara tahammül etmez. Kurnazların arasına dürüst biri girdiğinde herkes huzursuz olur. Çünkü onun varlığı bile yargılayıcıdır. Sözle değil, varlığıyla yargılar bu kişi. Mişkin'in trajedisi budala gibi görünmesinden değil, onun trajedisi insanların onun içindeki iyiliğe temas edip sonra o iyilikle yüzleşmemelerinden yatar. Bu nokta şunu soralım. Bugünün toplumunda böyle biri yaşasa ne olurdu? Sosyal medyada linç edilir miydi? Kullanılıp atılır mıydı? Belki de en iyi ihtimalle tuhaf biri deyip geçilirdi. Çünkü iyilik artık strateji dışı kalmıştır. Çünkü iyi olmak artık saflıkla, akılsızlıkla eşdeğerdir. Ama Dostoyevski bu algıya savaş açar. Bunu kabul etmez ve Mişkin karakteriyle bize der ki asıl olan iyiliktir. Ama bu dünyada yaşamak için değil, bu dünyayı değiştirmek için iyilik yapmak lazım. Şimdi biraz o toplumun içine dönelim. O toplumun yapısını görelim. Prens Mişkin budala olarak gören bu insanlar kimlerdi? Ona bakalım. Gerçi asıl sorulması gereken soru şu: asıl budala kimdi sorusudur. Dostoyevski'nin çizdiği toplum yüzeyde oldukça şık, kadınlar zarif, erkekler görgülü, salonlar ihtişamlı. Ama yüzeyin altı ise kıskançlık, entrika, yapmacık ilişkilerle dolu. Herkesin yüzünde bir maske var. Herkesin aklında bir hesap ve bu dünyada Mişkin gibi biri gerçek yüzüyle maskesiz dolaşan biri bir tehdittir. Çünkü maskesiz bir insan diğerlerinin maskesini düşürür.
Hatırlayın, yani roman okuyanlar, romandaki en etkileyici çatışmalardan biri Nastanya ile Mişkin arasındadır. Nastanya güzelliğiyle büyüleyici ama içsel olarak paramparça bir kadındır. Mişkin'in ona duyduğu sevgi çıkar gözetmeyen bir sevgidir. Ama o bu sevgiyi kaldıramaz. Çünkü alıştığı aşk pazarlıktır. Çünkü alıştığı ilgi bir takastır. Ve o kadar kırılmıştı ki Nastanya gerçek bir sevgiyi ancak yok ederek var edebileceğini sanır. İşte bu sadece bir aşk trajedisi değil, aynı zamanda bu bir toplumun ahlaki iflasıdır. Bu noktada biraz günümüze gelelim arkadaşlar. Bugün sosyal medyada, reklamlarda, haberlerde gördüğümüz ilişkilerin kaçı samimi, kaçı Mişkin'in duyguları gibi koşulsuz, kaçı bir çıkar değil de bir teslimiyet içeriyor. Biz de artık maskesiz insanlara tahammül edemez hale geldik. Birisi safça bir iyilik yaptığında acaba ne çıkarı var diye düşünüyoruz. Biri safça konuştuğunda kandırılacak mı bu diye düşünüyoruz. Bu noktada Dostoyevski bize bir ayna tutuyor. Belki de iyilik budalalıktır diyen dünya aslında ahlaki olarak çürümüş bir dünyadır. Ve çürüyen bu dünyada iyiler arıza olarak görülür. Şimdi tarihten örnek verelim. İmparatorlukların yıkılış sürecine bakın. Roma ahlaki yozlaşma döneminde yıkıldı. Endülüs içerideki entrikalar ve değer çözülmeleriyle çöktü. Osmanlı'nın son döneminde sarayda dal kavuklar, dışarıda sefalet vardı. Ve bu çöküşün ortak noktası neydi arkadaşlar? Samimiyetin yok oluşu. Dostoyevski'nin tam da işte bize bunu anlatıyor. Bir toplum samimi iyiliği dışlamaya başladığında çöküş başlamış demektir. Budala romanı sadece bireyin değil toplumun da aynasıdır bu bakımdan. Ve bu aynaya bakmak kolay değildir. Çünkü orada kendi iki yüzlüğümüzü, korkularımızı, çürümüş değer yargılarımızı görürüz. Ama belki de görmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü iyiliği anlamak için önce onun neden dışlandığını anlamamız gerekir. Şimdi Dostoyevski'nin Budala romanda en çok yankılanan sorulardan birine geçiyoruz arkadaşlar. İyilik acı çekmeye değer mi? Çünkü Prens Mişkin'in hayatı neredeyse baştan sona acıyla örülmüştür. Sadece epilepsi krizleriyle değil, yalnızlıkla, dışlamayla, yanlış anlaşılmayla, reddedilmekle iyiliği içi cezalandıran bir kahramandır. Ve biz okur olarak şu soruyla baş başa kalırız. İyiliğin bedeli bu kadar ağırsa bu yola girmeye değer mi? Bu sorunun izini biraz daha derinlere indirelim arkadaşlar. Tarihten, dinden, felsefeden ve hatta bugünden örneklerle Biraz bu karakter üzerinden gidelim arkadaşlar. Örneğin Hazreti İsa saf iyiliğiyle halkına yaklaştı. Yaralılara şifa verdi. Yoksullarla oturdu. Zenginlere karşı hakikati söyledi. Sonuç çarmıha gerildi. Aynı şekilde Sokrates halkına hakikati anlatmaya çalıştı. Gençleri düşünmeye davet etti. Sonuç zehir içmeye mahkum edildi. Başka kahramanlar da başka şekilde sonları aynı bunlar gibi oldu. Şimdi soralım. Bu insanlar sırf iyilik ve hakikat için acı çekti. Yani evet, iyilik acı getiriyor. Ama peki bu acı boşuna mı? Dostoyevski burada şunu söylüyor. Acıyla iyiliği değiştiremezsiniz. Aksine onu anlamlı hale getirebilirsiniz. Eğer iyilik hep ödüllendirseydi iyiliğin değeri kalmazdı. Çünkü o her zaman herkes için çıkar aracı haline gelirdi. Bu yüzden Prens Mişkin gibi karakterler acıya rağmen iyiliği seçiyor. Bu hesaplanmış bir davranış değil. Bu bir varoluş biçimi. Çünkü iyilik onları bir sonuç değil, bir özdür. E, İyiliğin kendisi bir amaçtır. Modern zamanlarda bakalım arkadaşlar. Bir öğretmen düşünün. Yoksul mahallelerde doğru düzgün maaş almadan çocuklara umut olmaya çalışan biri. Bir doktor düşünün. Savaş bölgesinde ölüm tehdidine rağmen hayat kurtaran biri. Bir gazeteci düşünün. Hakikati anlatmak uğruna hapsedilen biri. Bu insanlar belki hiçbir zaman alkışlanmıyor. Hatta bazen susturuluyorlar. Ama onların iyiliği dünyanın gizli dengeleri taşıyor. Çünkü bir yerde bir insan başkasına koşulsuz bir iyilik yaptığında dünyada bir denge sağlanıyor, bir ışık yanıyor ve bu belki görünmüyor ama hissediliyor. Bu vicdanın ışığı. Budala romanı bize şunu söyler. İyilik çoğu zaman karşılıksızdır. Çoğu zaman acı verir ama buna rağmen yapılır. Çünkü iyilik bir kazanç değil, bir hakikattir. Ve bu hakikati taşıyan insanlar ne kadar kaybetmiş gibi görünse de aslında en çok kazananlardır. Prens Mişkin topluma uymadı, evet, ama içindeki insan kalabildi. Ve Dostoyevski sorar, insanın asıl görevi bu değil mi? İyiliğin acıya rağmen sürmesi, insanın ruhunu kurtaran şeydir belki. Şimdi arkadaşlar Dostoyevski'nin Budala'nın bize sadece iyi bir insanın trajedisi anlatmaz. Aynı zamanda iyi bir insanın nasıl devrimci olduğunu da gösterir. Evet, devrimci diyorum. Çünkü iyilik gerçek ve sahici bir iyilik sistemi sarsar, çürümüş yapıları çatlatır. E, Yüzeydeki sahte barışı bozar. Mişkin'in girdiği her ortamda insanlar huzursuz olur. Neden? Çünkü o oyunlara gelmez, samimi davranır, doğrudan konuşur. Yalanları sezdiğinde üstünü örtmez. O bir ayna gibidir ve insanlar aynalardan korkar. Çünkü kendi çirkinliklerini, maskelerini, ahlaki çirkinliklerinden bahsediyorum. Ahlaki çirkinliklerini, maskelerini, riyakarlıklarını görürler. Mişkin hiçbir şeyi politik yapmaz, kendini korumaya almaz. Sadece içindeki saflığı taşır ve bu öyle bir etki yaratır ki kimi zaman utandırır, kimi zaman öfkelendirir ama asla etkisiz kalmaz. Bu yüzden Mişkin pasif bir kahraman değildir, sessiz bir devrimcidir. Toplumun çürümüş katmanlarına karşı bir ahlak depremidir. Tarih bize şunu gösterir: Gerçek iyilik en büyük direniştir. Gandhi'nin pasif direnişi bir örnektir buna. Şiddet kullanmadan saf bir kararlılıkla koskoca İngiliz İmparatorluğunu sarsmıştır Gandhi. Martin Luther King sadece bir rüya kurarak bir ulusun vicdanını uykusundan uyandırmıştır. Bu insanlar Prens Mişkin gibi doğrudan savaşmazlar ama saflıklarıyla yalanın hüküm sürdüğü yapıları tuzla buz etmeye çalışırlar. Bugüne dönelim. Bir okulda herkes kopya çekerken dürüst kalan bir çocuk düşünün. O bir tehdittir o sınıf için. Çünkü onun dürüstlüğü diğerlerinin sahtekarlığını öngörür ve o çok dışlanır. Ama aslında o çocuk bir dönüştürücü güçtür, bir değişimdir. Birbirinin içinde uyuyan vicdanı uyandırabilir. İşte Mişkin de böyledir. Nastanya'nın içindeki yarayı görür. Rokic'in karanlığını sezebilir. Bunlar roman karakterleri. Toplumun şatafatlı ama boş ilişkilerden rahatsız olur. Ama bir yargılamayla değil, varlığıyla, bakışıyla, susmasıyla, doğallığıyla sarsar. Bu yüzden iyilik sadece bir erdem değil, aynı zamanda bir muhalefetliktir. Ve bu muhalefet en tehlikelisidir. Çünkü yıkmaz, değiştirir, dönüştürür, aydınlatır. Dostoyevski'nin asıl sorusu şuydu: Gerçek iyiliğin dünyayı değiştirecek gücü var mı? Cevabı romanın sonunda tam net vermez ama şunu sezdirir bizlere. Eğer bir toplum iyiliğe tahammül edemiyorsa o toplum hasta demektir. Ve bu hastalığın ilacı belki de bir Prens Mişkin'dir. Acı çeken, dışlanan ama yine de iyiliğinden vazgeçmeyen biri. Yani iyilik zayıflık değil, en büyük kuvvettir. Sessiz ama sarsıcı bir çağrıdır. Dostoyevski dünyasında iyilik bir devrim biçimidir ve bu devrim önce kalple başlar arkadaşlar. Şimdi Nastanya üzerinde ahlak, suç ve kadının toplumdaki rolü üzerinde konuşalım. Nastanya o da bir roman karakteri. Dostoyevski'nin en karmaşık, en sarsıcı kadın karakterlerinden biridir Nastanya.
O hem kurban hem suçlu, hem güçlü hem savunmasız, hem baştan çıkarıcı hem de derinlemesine yaralıdır. Ve onun trajedisi sadece bireysel bir düşüş değil, bir toplumun kadına bakış açısını da ayna tutar. Nastanya'nın geçmişine bakalım arkadaşlar. Henüz bir çocukken varlıklı bir adam tarafından korunmak bahanesiyle alınır. Ama bu aslında bir istismardır. Ruhunun, bedenin, geleceğinin çalınmasıdır Nastanya'nın. Toplum ne yapar? Bu suçu meşrulaştırır. Çünkü zengin adam saygındır, nüfuzludur. Erkeğin ahlaki hatası görmezden gelinir o toplumda. Ama Nastanya o artık lekelenmiştir. Toplum onun geçmişine değil bedenine odaklanır. Ve buradan Dostoyevski sorar: gerçekten günahkar olan kimdir? Kadını metalaştıran erkek mi yoksa bu düzene sessiz kalan toplum mu? Nastanya bu düzene isyan eder. Kendini düşmüş kadın rolüne iter ama aslında bu tür bir seçim değil, bir öfke biçimidir. O kendi bedenini silah gibi kullanır. Kendine ve topluma şunu haykırır Nastanya: Madem beni böyle görmek istiyorsunuz, alın size o kadın. Bu toplumun ahlakına karşı bir protestodur. Kendisini kurtarmaya çalışan Mişkin'in teklifini de reddeder çünkü inanmaz. İyiliğe layık olmadığı düşünür. Bu bir suçluluk yansıması değil, kendilik değeri yitimin çığlığıdır. Modern psikolojide arkadaşlar buna içselleştirilmiş damgalama denir. Bu bir kadın travmasını öyle derinlemesine yaşar ki toplumun etiketlerini benimser ve kendini sabote eder. Bugün de benzer örnekleri görüyoruz. Şiddet gören kadınların çoğu kendilerini suçlu hisseder. Toplum hala ne giymişti, neredeydi gibi sorularla faili değil mağduru sorguluyor. Nastanya'nın yaşadığı trajedi bugünün kadınlara da tanıklık gelir. Peki Dostoyevski ne önerir? Mişkin'in Nastanya'ya yaklaşımı bize bir umut kapısını aralar bu açıdan. O ona kurtarılacak bir kadın gibi değil, sadece bir insan gibi yaklaşır. Saf, temiz ve yargılanmayan bir kalple. Ama Nastanya'ya bu iyilik kaldırmaz çünkü kendini affetmemiştir. Ve Dostoyevski burada çok derin bir noktaya parmak basar. Bazen en büyük mahkumiyet insanın kendi vicdanıdır. Nastanya'nın ölümü sadece bir karakterin sonu değildir. Kadının toplumda yaşadığı çıkmazın dramatik bir özeti gibidir. Toplum kadını ya azize ya da günahkar görür, ya idealize eder ya da şeytanlaştırır. Ama bir kadın hem kırılgan hem güçlü hem yaralı hem de onurlu olamaz mı? Dostoyevski'nin burada cevabı olur. Ve böyle kadınlar toplumun aynasıdır. Onlara nasıl davranmamız, kim olduğumuzu gösteririz. Peki Mişkin üzerinde biraz duralım. Mişkin epilepsi durumu vardır. Bunu toplumla nasıl ele alındı onu göstermeye çalışalım. Epilepsi burada sadece nörolojik bir bozukluk olarak ele almıyor. Bir hakikat kapısı, bir içgörü penceresi, belki de Tanrı'yla temasın bir biçimidir. Bu şekilde ele alınıyor. Mişkin'in nöbetlerinden hemen önce yaşadığı şey çok dikkat çekicidir. Bunu şöyle anlatır. O anlarda aklım olağanüstü derecede aydınlanır. Duyularım yoğunlaşır. Zihnim sanki her şeyi tek bir bakışta anlayacakmış gibi olur. Bu ne demektir? Delilikle dahilik arasında duran bir çizgidir. İlahi sezgiyle akıl hastalığı arasında kırılma noktası. Dostoyevski'nin burada bir soruyla ortaya atar. Toplum kimi deli sayar? Aykırı, uyumsuzu, çok düşüneni, gerçeği fazla çıplak söyleyeni. Ama ya delilik aslında bu tür bir tür uyanıklıksa diyor Dostoyevski, ya hasta olan birey değil de onu hasta ilan eden toplumsa. Tarihe bakalım arkadaşlar. Sokrates halkı ifsad etmekle suçladı ve idama mahkum edildi. Ama gerçekte ne yaptı? Sadece düşündü, sorguladı, gerçeği söyledi. İsa yaşadığı toplum tarafından reddedildi. Çünkü adalet, merhamet ve içsel temizlik çağrısı yapıyordu İsa. Bu çağrı düzeni bozuyordu. Aynı şekilde Mişkin de o düzenli delile uymadığı için dışlanır. Toplum gözünde o bir budaladır. Ama aslında herkesin aklını kaybettiği bir dünyada tek akıllı o olabilir mi? Modern psikoloji de bugün bu sorularla boğuşur. Şizofrenik bireylerin ya da bipolar hastaların bazı dönemlerde yaşadığı yüksek sezgilerden bahseder. Bilinçle bilinç dışı arasında bir geçit gibidir. Carl Jung bazı psikotik deneyimlerin bilinç dışının kendini ifade etme biçimi olduğunu söyler. Yani delilik bazen bastırılmış hakikatin taşmasıdır. Tıpkı Mişkin'in iyiliğin toplumun bastırdığı vicdanı harekete geçirmesi gibi ve Dostoyevski bu noktada okuyucuya meydan okur. Mişkin hasta mı? Yoksa toplum mu hasta veya Mişkin'in bu hastalığı görüyor mu? Belki de Mişkin'in hastalığı onu daha iyi insan yapıyordur. Daha duyarlı, daha derin, daha hakiki. Çünkü o acı çekmeyi öğrenmiş biridir. Ve bu acı onu daha şefkatli, daha anlayışlı, daha hakikatli kılar. Sonuç olarak Dostoyevski bize şunu der. Delilik dediğimiz şey bazen hakikatin en saf biçimidir. Ama hakikati duymaya hazır olmayan bir toplum onu susturmak için deli damgası vurur. Bu çok önemli bir durum. Bugün günümüzde de devam ediyor. Tıpkı bugün fazla hissedenleri, fazla düşünenleri, fazla iyi olanları hızla etiketlendiğimiz gibi belki de delilik sadece farklı bir hakikatin bakışıdır. Ve o bakış bize şunu sorar: asıl budala kim? Bu soru da önemli arkadaşlar.
Dostoyevski'nin aynı zamanda Budala romanda yalnızca bireyleri değil, bir çağın ahlaki panoramasını da çizer. Özellikle aristokrat çevreler üzerinde gösteriş, yapaylık ve ahlaki yozlaşmayı ele alır. Ve bu çerçevede gerçek olan hiçbir şey yoktur. Ne dostluklar, ne aşklar, ne saygılar, her şey bir maskeye dönüşüyor. Romanın başındaki sahnelerden biri çok çarpıcıdır arkadaşlar. Mişkin Avrupa'dan döner, saf ve dürüst bir yürekle insanların arasına karışır. Ama kısa sürede anlar ki bu insanlar arasında samimiyet değil, gösteri hakimdir. Tabiri caizse bir salon kültürü mevcut. Herkes ne giymiş, kim kiminle evleniyor, hangi miras ne kadar, kim en zekice laf söylüyor. Ve bu ortamda Mişkin bir garabet gibi kalıyor. Çünkü o dürüsttür, düşünmeden konuşur, gülünç olur. Ama belki de en gerçek kişi odur. Toplum ise onu budala olarak etiketler. Çünkü bu toplum göstermeyi olmaktan üstün tutuyor. Günümüze bakalım. Bugün Instagram, TikTok ve benzeri mecralarda bir mutluluk pornografisi var. Herkes mutlu, güzel, zengin ve başarılı görünüyor. Ama içlerinde kaç kişi gerçekten huzurlu? Tıpkı Budala'daki gibi günümüzde de insanlar birbirine gösterilmek için yaşayan birer sahne oyuncusuna dönüşmüş durumda. Ve Dostoyevski bu durumu çok önceden görmüş gibidir. Roman boyunca karşılaştığımız karakterlerin birbirinden yüzeysel durumları var. Hepsi birer ahlaki maske taşır. Hiçbiri gerçekten neyse onu göstermez. Dostoyevski burada okura şu mesajı veriyor. Siz de bir maske mi takıyorsunuz? Siz de bir maskeyle mi dolaşıyorsunuz? Gerçekten olduğunuz gibi mi yaşıyorsunuz? Yoksa görünmek istediğiniz gibi mi? Bu yüzeysellik sadece kişisel değil, aynı zamanda toplumsal bir çürümedir. Çünkü toplum erdemli değil, görünüşü ödüllendirir. Gerçekleri söyleyenleri değil, güzel konuşmanları yüceltir ve böylece ahlak yerini imaj yönetimine bırakır arkadaşlar. Bu Dostoyevski'ye göre felakettir. Toplum bu sahne gösterisi karşısında Mişkin bir ayna tutar topluma ve bu ayna herkesi rahatsız eder. Çünkü saf bir yüreğin aynasında kendi çirkinliğini görmek zordur. Tıpkı bugün işten biriyle konuştuğumuzda ne kadar savunmasız hissettiğimiz gibi. Sonuç Dostoyevski mesajı nettir. Gösterişli cümleler kuran değil, gerçeği fısıldayan insanlar değerlidir. Maskeler toplumları kuramaz, çürütür. Gerçek en acı haliyle bile tek iyileştirici güçtür arkadaşlar. Bu çok çok değerli. Şimdi arkadaşlar insan ahlak ve özgürlük üzerine Budala eseri bir felsefi bakışla bitirelim. Dostoyevski'nin Budala romanı sadece bir aşk ve dram hikayesi değil, aynı zamanda derin bir felsefi metindir aynı zamanda.
İnsanın doğası, ahlakın kaynağı ve özgürlüğün bedeli üzerine yazılmış sarsıcı bir metin. Dostoyevski'ye göre insan ne sadece akıl varlığıdır ne de sadece içgüdülerin eseridir. Dostoyevski'ye göre insan çelişkilerle dolu bir varlıktır. Hem iyiliğe susar hem de kötülüğü arzular, hem merhameti ister hem de cezalandırmak ister. Ve insanın en büyük özelliği özgür iradesidir. Prens Mişkin bu özgürlüğü iyiliğe adar. Ama Rogojin aynı özgürlüğü tutkulara teslim eder. Nastanya bu özgürlüğü reddeder. Ganya ise satın alır. Roman farklı karakterler üzerinden şunu sorar. İnsan özgür olduğu için mi ahlaklıdır yoksa ahlaklı olmak zorunda mı bırakılmıştır? Dostoyevski'ye göre insanı değerli kılan şey iyiliği seçmesinin zorunlu değil, imkansız gibi görünürken bile mümkün olmasıdır. Mişkin karakteri bu yüzden çok kıymetlidir arkadaşlar. Çünkü o iyiliği seçerken toplumun desteğini almaz. Tam tersine toplum onu deli, budala, hatta tehlikeli bulur. Ama o yine de vazgeçmez. Bu noktada Dostoyevski'nin en temel felsefi sorusuna geliriz. İyilik bir sonuç mudur yoksa bir direnç mi? Mişkin'in iyiliği bir refahın, rahatlığın sonucu değildir. Aksine acının, yalnızlığın ve dışlamanın içine yorulmuştur. İşte burada Dostoyevski Batı aydınlanmasının rasyonelist iyilik anlayışına da karşı çıkar arkadaşlar. Çünkü aydınlama insanın akıl yoluyla iyiliğe ulaşacağını varsayar. Ama Dostoyevski der ki insan sadece akıldan ibaret değildir. İnsan tutkuları, korkuları, acılarıyla birlikte bir trajedidir. Bu anlayış günümüzde de geçerliliğini koruyor. Bugün de teknolojiyle aklı zirveye taşıyoruz. Ama savaşlar, ayrımcılıklar, çıkar çatışmaları devam ediyor. Çünkü akıl kalbin yerine geçemez. Ahlak hesapla değil vicdanla var olur. Ve Mişkin bu vicdanın temsilcisidir. Ama bu temsil ne yazık ki yenilgiyle sonuçlanır. Çünkü Dostoyevski bize şunu söyler: İyilik her zaman kazanmaz ama yine de iyilik yapmaya değer arkadaşlar. Çünkü iyilik sonuç için değil, insan kalabilmek için gereklidir, elzemdir arkadaşlar. İşte bu felsefenin özüdür. İyiliği sonuç için değil, varoluş için seçmek. Budala romanı tam da bu yüzden bir kurtuluş hikayesi değil, adeta bir vicdan manifestosudur. Bu yüzden modern insanın bu romandaki sorularla yüzleşmeye ihtiyacı var gerçek anlamında. Özgürlük neye hizmet ediyor? Ahlak dış baskıyla mı, iç sezgiyle mi oluşuyor? Ve en önemlisi iyi olmak, aptal olmak mıdır bu dünyada? Dostoyevski'nin cevabı açıktır. Hayır, iyi olmak budalalık değildir.
Ama bu dünyada iyiliğin bedeli budala gibi görünmektir ve bu bedeli ödeme cesareti olan çok az insan vardır maalesef. Burada arkadaşlar konuşmamı bitiriyorum. Daha fazla detaya girmeyeceğim. Uzun bir video oldu. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Lütfen abone olup beğeni yapıp videoyu paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşırız. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.